Selam. İkinci partta bu biliyorsunuz audio dijital müzik changer dönüşüm USB aux. Bunun birinci videoda tanıtımını yapmıştık. Yani kendimizce tam bir tanıtım olabilir mi bilemeyiz. İçinden çıkan malzemeler aux, bir aparat, aparatın kendi kablosu demiştik. Burada da artı eksisi varmış. Onu da söyledik mi söylemedim tam hatırlamıyorum. Yine söyleyelim. Bir artı kutbu geliyor. Bir de eksi kutbu geliyor. Biz buraya bağladık eksiği. İçinde de bir papuç var. 8-9'luk bir papuç takılmış. Yani istediğiniz her yere vidalayabilirsiniz onu. Şimdi demiştik katalogda da changer olaylarını zaten anlatmıştık. Şu an çalışıyor. Şimdi içinde CD var arkadaşlar. Şimdi geçiş yapacağız. Bu arada bakın CD'de şarkıcının ismi bir de şarkının ismi de yazıyor. Ama mesela şeye geçtiğimiz zaman, mesela aparata geçtiğimiz zaman bir isim yok. Ama buralarda gene de bir şeyler yazıyor gibi görünüyor. Tam bilmiyorum. Ben aparatı alırken bana demişti. Bazı teyplerde müziğin şarkının, yani müziğin ismi de yazılmıyor. Şarkının da ismi, şarkıcının da ismi çıkmayabilir dedi. Biz dedik tamam yani çıkarsa çıksın, çıkmasa da pek önemli değil. Şimdi önemli olan burada şarkıyı değiştirmekti yani. Önemli olan değiştirmekti. Şu klasör olayı da var. Ben klasörü daha önce kurmuştum. Kaç tane klasör oluyorsanız yine bu şekilde aşağı yukarı yaptığınız zaman klasör değişiyor. Şimdi gene
Gülümseyin. Yarın dünden güzel olacak. Söz, üzülmeyin. Sevenler ilaç olacak. Bebek doğar, insan sevinir. Güneş doğar, çiçek sevinir.
Şurada bir problem oluyor da. Evet, şöyle dediğim gibi aparatımız kaliteli. Şu AUX'ta çalışma prensibi şöyle. Siz USB çıkarınca AUX devreye giriyor. AUX takınca direkt AUX'u da görmüyor yani. Görse bile USB çıkarmak zorundasınız.
Zaten kutuyu anlatmıştık arkadaşlar. Kutu durumunu İstanbul'dan geldi. İstanbul'da takmıştık. Bakalım dur bakalım. Pardon, yanlış bir cümle oldu galiba. İstanbul'da bir firmadan aldık. Siz alta yorum yaparsanız size nerede aldığımızı ya da biliyorsunuzdur <laughs> muhakkak. İlla benim söylememe gerek yok. İşte şu kadar arkadaşlar. Müzik değişimi. Yani müziği değiştirebiliyorsanız cihaz üzerinde yeterli bizim için. Yani müzik kalitesi de çok iyi. Ben onu söyleyeyim. Çok UB100 kadar ses kalitesi iyidir yani, bunu söyleyeyim. Hayırlı günler. Tanıtımımız bu kadar.